Cevdet ne yapıyorsun? Açsana şu kapıyı. Ne yapıyorsun?
Konuşmamız lazım. Mühim.
Sen çık, geliyorum ben.
Baştan.
Tüm silahlar ve bana biat etmiş her yiğit Miralay Tevfik'e emanettir.
Sen daha okumadın. Sen okumadın daha.
Neyi okumadım?
Azize pusulayı okumadın mı? Sana bir pusula gelecekti Azize.
Yok, bana pusula falan gelmedi.
Çıkardın.
Sağ olun kumandanım.
Bunu okudun mu?
Yok kumandanım, getirmemi emretmiştiniz, getirdim doğrudan size.
Âlâ. Sen şimdi Eşref'in adamlarının arasına karış. Seninle daha çok iş yapacağız. Çıkabilirsin. Eşref Paşa. Bakalım öteki diyardan ne havadislerim var.
Bu pusula okunduğuna göre şehadet şerbeti nasip olmuş demektir. Ve bu son emrimdir. General Cevdet bir vatanperverdir. Yunan ordusunun içine sızması benim tasarrufumla gerçekleşmiştir. Bundan böyle gayri resmi şekilde orduma kumanda edecek kişi odur.
Senin bu denli değişmene hayret ediyorum aslında. Eskiden olsa Mustafa Kemal'i müdafaa ederdin. Onun yanında olmak için her şeyi göze alırdın. Neymiş o en mühim vazife albay?
Osmanlı'nın kayıp silahlarını buldum.
Ya, kimsin sen? Cevdet?
Miralay. Şimdi aklımda 1000 tane soru dönüyor değil mi Tevfik? Seni hiç alakadar etmiyor değil mi? Yunan ordusu Aydın'a giriyor. Ordu tarumar olmuş. Hiç mi gururuna dokunmuyor Tevfik?
Ordu ailedir. Aile namustur. Namusumuza göz dikenin.
Yakup!
Binbaşım.
Azize pusuladan haberi olmadığını söylüyor.
Nasıl olur?
Sen gözünle görmedin mi? Yavuz teslim etmedi mi pusulayı?
Gözümle gördüm binbaşım, teslim etti. Bir aksilik olmasın, emin misiniz?
O vakit Azize'ye bir pusula gitti. Lakin pusulanın benimle alakası yok. Zira Azize'nin benim vazifemden de Eşref Paşa'nın ona verdiği malumattan da haberi yok.
Nasıl olur? Binbaşım Eşref Paşa pusulayı değiştirmiş olmasın?
Ben pusulayı gözümle gördüm Yakup. Eşref Paşa bana okuttu. Eğer değiştirdiyse o vakit bunun Azize'yle ne alakası var? Ona neden yollasın?
O halde geriye tek bir şey kalıyor binbaşım.
Pusulayı değiştirmiş olabilirler Yakup. O büyük ihtimalle Yavuz olabilir. Sen bir an evvel Yavuz'u bul, ağzından malumat almaya çalış.
Emredersiniz binbaşım.
Selanik'te ne oldu Cevdet?
Her ne olduysa hakikati görmeme vesile oldu. O yüzden müteşekkirim Tevfik.
İhsan!
Kumandanım.
General Vasili'yi derhal görmek istediğimi bildir.
Emredersiniz kumandanım.
Mühim dersin.
Ayşe hemşire, acil bir işim var, görüp geleceğim.
Hayırdır, fena bir şey mi?
Sorma bir şey.
Anne.
Kızım Ayşe hemşirenin yanında kal.
Anne ne oluyor?
Dediğimi yap, hiçbir şey sorma. Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.